Uzun yıllardır Real Madrid forması giyen Vinicius Junior için yolun sonu gözüküyor. Mukavelesi otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihinde tamamlanacak olan Brezilyalı yıldızın Suudi Arabistan'a satılması planlanıyor. Madrid, yeni kontrat konusunda istediğini bulamayınca böyle bir yolu tercih etti. Ödemeye hazırlar. Yirmi beş yaşındaki kanat oyuncusu, iki bin yirmi altı yazında kontratının son senesine girmiş olacak. Suudi Arabistan Ligi'nden bazı takımların iki yüz elli milyon euroluk bonservis bedelini ödemeye hazır oldukları belirtildi. bir nokta yedi altı boyundaki yıldıza da çok yüksek bir yıllık maaş önerilecek. Zaten başka türlü de ikna edilmesi beklenmiyor. Çok top kaybı. Vinicius Junior, skor anlamında etkili olsa da özellikle son yıllarda top kayıpları konusunda eleştiriliyor. Arda Güler'in takım arkadaşının önümüzdeki yaz yeni bir maceraya atılma ihtimali bir hayli yüksek. Real Madrid, onun için Flamengo kulübüne kırk beş milyon euro ödemişti.